2024-2026 yıllarında yapılacak hayvancılık desteklemelerine ilişkin karar Cumhurbaşkanı tarafından yayınlandı. 5488 sayılı Tarım Kanunu'nun 19. maddesi gereğince farklı desteklemelerde artışlara gidildi. Ancak bu artışlar enflasyonun altında kaldı. Büyükbaş hayvancılıkta destekler kapsamında buzağlar için 750 lira olan destek 1000 liraya çıkarıldı. %33'lük bir artış var. Artış desteklemeler bir yıl sonra verildiği için zaten enflasyon karşısında eriyor. Onun için de bu desteklerden yeterli ölçüde hayvancılık yapanlar fayda sağlayamıyor. Girdi maliyetleri bir yılda %200'ün üzerinde artarken süt fiyatlarındaki artış, çiğ süt fiyatı %30'larda kalmış durumda. Öyle olunca hayvancılık yapanlar çok zor koşullarda bu işi sürdürüyor. Hatta diyorlar ki destekleme yerine yem fiyatlarının artışını engellesinler. Bizim süt fiyatlarımızı da artış sağlasınlar. Şimdi buzağı ile ilgili verilen destek 750'den 1000 liraya çıkarılıyor ama şartları ağırlaştırıyorlar. Yani vermemek için her şey yapıyorlar. Ayrıca Türkiye'de ciddi anlamda buzağı ölümleri var. Diğer desteklerde de belli durum. Bir yıl sonra verilecek destek açıklanıyor ve destek verdik deniyor. Destek açıklandığı anda doğum gerçekleşen ya da hayvanlarla ilgili verilmesi gereken diğer farklı destekler anında ödenirse kısmen belki bir işe yarar. Ama enflasyonun altında desteklerle hayvancılık sektörünün sürdürülmesi sorunlu hale gelir.